Herkese merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar dün biliyorsunuz Bursa'ya geldim. Yani YouTube atmadım. Atmayacağım ama abim var yanımda, bakın. Göstereyim size. Ay yok, göstermek istemiyorum. Bakın böyle bir küp aldık. Şimdi açalım.
Açayım mı ben?
Bir dakika. Arkadaşlar beni değişik görebilirsiniz. Saçımı kestirdim dün. Ver. Ver. Evet, açıldı. Bakın. Gördüğünüz gibi böyle bir küp. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şu an abone olabilirsiniz. Ama bu videoya en az 300 bin like gelecek.